Canlar, camın arkasından sesleniyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şurada gördüğünüz alanda yaklaşık kaç kişi? 12 kişi ki gün boyunca oynadığımız zaman 100 kişiye falan karşı oynamış olacağız büyük ihtimalle. En hızlı yapan yaşayacak. Haydi bakalım Hüseyin. Oo, alanda şekilmiş ha.
Ne yapacağız?
Gelir birazdan oğlum. Aha! Excalibur.
Excalibur. Ben bunu yapamam.
Tamam bakayım, tık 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 tık. Easy. Direkt sapladım.
Ben bunu yapamam.
Direkt sapladım. Canlar direkt sapladım, hiç acımam. Tık tık tık. Hemen canlar şuralara. Ya bir şey diyeyim ben. Anam.
Oğlum doğru yapınca şey çıkıyor lan.
Yeşil mi çıkıyor?
Yanlış yaptım galiba da neyse.
Bakayım. Hop hop hop. Bitirdim.
Yapamıyorum.
Sen de bitir ya hadi. Sabaha kadar bekleriz. Abu!
Yapamadım.
Yusuf Emir dakika bir gol bir elendi mi yoksa?
Yapamadım. Ya bu ortaymış kenar şey eğlenmem de. Hay böyle işe ya.
Elendin elendin. Yapılar taranıyor.
Yok yok elenmedim. Elenmedim. Sen rahat ol.
Evet. Sonuç.
Adam blok koymamış. O adam elenir.
Bir de Yusuf Emir'den daha fazla tuttuysa.
Ok güzel.
Geçtin mi?
Geçtim o. Bak işte dedim sana oğlum adam yapmamış ki bir şey. Bu ne oğlum?
Oo canlar ya. Aha. Oha bu ne oğlum? Burada kağıt var. Burada kağıt parçası var.
Oğlum bu ne lan?
Tık tık, tamam. Tam aklımda tutacağım, tamam. Şimdi çok zor.
Unuttum.
Çok zor.
Vallahi unuttum.
Şimdi ben de şu an çok hatırlıyor değilim ha, dürüst olayım. Aa tam doğru yapınca Hüseyin kağıt şey yeşil parlıyor zaten. Hop tamam yaptım. Eğer bu arada yanlışsa hiç particle çıkmıyor, haberin olsun.
Bunu nereden anlayayım ya?
Direkt particle'dan. Hadi Hüseyin yaptın. Hadi Hüseyin. Ah be.
Eşil. Baktım ben direkt. Oğlum elendim lan.
Elendim mi harbiden acaba?
Ben vallahi elendim.
Ve
Vallahi elendim.
kim gidiyor?
Ah.
Aha lan!
Ah.
O nasıl gitti?
Güzel. Böyle devam oyun.
Ya bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Ya bunu yapamamak için kör olmak lazım.
Ya bir kapa çeneni, nasıl yapacağım ben bunu ya?
Ne? Bunu nasıl yapacağım mı dedin sen az önce?
Yapamam oğlum ben bunu. Evet.
Bunu.
Bilmiyorum yapmayı. Evet.
Yusuf sen oyunu bırak oğlum. Harbiden sen oyunu bırak ya. Oo Yusuf ismini gördük.
Senden önce yaptım büyük ihtimal.
O önce ben bitirdim oğlum senden önce.
Yo.
Sen 11.6 ben 9.5 koydum.
Gör, ben seni görmüyorum direkt.
Oğlum ben senden önce yaptım çünkü.
Time's up. Herkes bitirdi mi?
Herkes yaptı. <laughs> Bence en son yapan elenmeli burada.
Hayır, bence herkes yapmadı. Bence de.
Yani herkes yapabiliyorsa demek ki bir sıkıntı var. Elenen var mı peki? Bakalım şöyle.
Var. Yapamamış.
I met it.
Yo. En son bitiren.
En son yapan eleniyor harbiden. Abo.
Bu ne oğlum?
Tamam canım, bu benim aklımda. Şimdi sonuncu yapan çok sıkıntılı.
Biraz evet sıkıntıymış o.
Bir şey diyeyim mi? Harbi sıkıntılı sonuçlar yalnız. Canlar sonuncu yapmamamız lazım. Birinci. 7 saniye.
Kapatsana çeneni ya.
Hüseyin bak oradan kafan karışmasın senin ya. Hadi. Hüseyin yaptı.
Ne diyor? Pardon.
Hüseyin yaptı. Hüseyin yaptı.
Ne anlatıyorsun? Pardon da ne anlatıyorsun dayı? Konuş biraz daha. Kapa çeneni şimdi bakayım.
Oo Hüseyin elenmedi ya. Benim sağ çaprazlık adam elendi. Aynen.
Ben öyle kolay eğlenmem. Ha.
Yani benim bunu kazanmam lazım ya. Yusuf Emre karşı birebir kalmayalım da. Ve elendi cana. Şu elendi. Aynen.
<laughs> Görüşürüz.
Güzel, keyiflendik. Yalan mı söyleyelim?
Hadi bakalım. Ne geldi? Oo, zor. 3 2 tık tık tamam.
Bu ne oğlum?
Hadi bakalım.
Ben bunu yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Unuttum. Nasıldı oğlum?
Hep öyle derler.
Vallahi yapamıyorum.
1 2 3 tık 1 2 tık.
Oğlum bu nasıl lan?
Şöyle miydi? Aynen. Şöyle. Şöyle. Bu nereye? Bir dakika. Aa, bunların yerini bilmiyorum. Aa, şuraya mı? Tamam. Yaptım. 26 saniye ama yaptım.
Ben elendim.
Yaptım. Ben yerdeki yol bloklarını anlamadım.
Elendim.
Biliyor musun ilk başta ama Yusuf Emre koyduk. Her türlü koyduk.
Ben elendim, ben elendim. Sakin. Hiçbir şey koyamadım.
Görüşürüz Ezik. Görüşürüz Ezik. Hadi Hüseyin Elensin, hadi Hüseyin Elensin.
Kötü oldu. Kötü oldu bu ya.
Aa, görüşürüz. Easy.
Diken girdi bana.
Easy. Black.
İnşallah yapamazsın.
2 blok. 3 2 1. Oo, bu bayağı easy. Bu bayağı kolay. 3 2 tamam. Hadi bakalım canlar. Hadi.
İnşallah eğlenirsin.
Hemen tık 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 tık. 5 saniye. Yaz bunu. Evet, gene birisi eleniyor. Sonuncu G Leader Max. Görüşürüz.
Yazık.
Oğlum ben ilk 3'e girmeden bırakmam bu oyunu. Get out yazdı biri. Ah be G Leader'ım. Çok üzüldüm senin adına. Hadi bakalım devam. Cookie. Abo dur. Bu sıkıntı işte.
Allah'ım hadi ya, hadi ya.
Canlar, kafamda bir şey oluştu, hemen onu deneyeceğim. Şöyle. Tamam. Yani şu an yaptığım hareket var ya, çok büyük zaman kaybına yol açmış olabilir. Hop hop. Tamam. Yaptım. Yaptım. Bitti. Bitti. Bitti.
Hayır ya, hayır.
Direkt koyu olanları ezberledim. Önce koyu olanları ezberledim, geri kalanını koydum.
Hiç hoş olmadı bu durum.
Kaç kişi? 4 kişi miyiz? Kalacağız. 4-5 kişi. İlk 3'e gireyim ya. Harbi ilk 3'e gireyim.
Girme. Girme.
Hayır, gireceğim.
Sus.
Ve sonuç hesaplanıyor tabii ki de ben canlar yaşayacağım. Onun kaçarı yok. Hop tamam. Görüşürüz. Oğlum ben istediğimden kopya çekemem ya. Herkes çok uzakta.
Ne güzel işi çekme zaten.
Oo, bu çok kolay. <laughs> Tamam canlar, bunu hemen tık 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 tık. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Canlar bunu hızlı yapmam lazım. Hop hop hop. Tamam. 6 saniye. 3.
Aa.
<laughs> Yusuf Emir'e koyacağız.
Yazık. Seni izliyorum oradan.
Hadi ilk 3 nereden izliyorsun ya?
Camdan.
İzle. İzle de biraz feyz al kardeşim. Hadi bakalım. Gene biz yaşıyoruz. Ah, güzel. Görüşürüz. Thank you. Şu an iyi gidiyorum ya. Şu an bir şey diyeyim, ellerim ısınmaya başladı. He. Oğlum bu şey Sünger Bob.
Ha, ne oldu ki?
Harbi Sünger Bob'u yapmışlar. Bitti. Oğlum beni yazmadı.
Zort. Çok iyi, çok helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum.
Oğlum beni
Hadi oğlum.
yaptım ama.
Yapmadın.
Yaptım oğlum.
Yapmadın.
Lan nesini yanlış yaptım?
Yapmadın.
Oğlum yaptım %100.
Haydi oğlum helal. Ah.
Oğlum. Hayır. Oğlum %100 bu. Hayır.
Oğlum ben neyi yanlış yaptım? Canlar hakkım yendi. Oo tamam hemen bakalım. Tamam tamam.
Hakkın falan yemedi bu arada. Boş yapacak mısın biraz daha?
Hakkımın yendiğini adım gibi eminim. Bak yani bunun video kaydına bir bakın canlar, nerede hata yapmış olabilirim bana bir yazsanıza ya. Yani ben orada hata yapmadığıma da eminim yani.
Hatırlamıyorum neyin nerede olduğunu bu arada.
11,5 saniye koydum. Oyun başlarındayız oğlum yani burada da kaybedersen direkt sen çık git yani. Hani.
Ya bak biraz daha konuşursan sana yumruk atacağım şimdi ha.
Nereden atacaksın? Atsana hadi.
Tamam. Neredesin sen? Biraz uzakmışsın ya.
Hadi bakalım. Ben biraz gerginim. Geçen el çünkü cana bug'a girdi de eminim yani. Nerede hata yaptım hala bilmiyorum. Neyse göreceğiz göreceğiz. Şu hemen benim tam karşındaki eğlenecek galiba. Aha lan bu eğlendi. Ana. Seç yap.
Hayda bir adı bir lavuk elendi. Kaldı bir lavuk artı yer kalanlar. Yani sen.
Bu ne? Sunglasses. Gözlük.
Bu ne oğlum?
Hüseyin bunu iyi bilmen lazım. Bak güneş gözlüğü.
Nereden bileyim oğlum ben? Ne anlatıyorsun ya?
Şş, bilmen lazım.
<laughs> Nereden bileyim ben? Yeter ya.
Sus bilmen lazım. Hop. Hop hop hop. Tık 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 tık. Ya yanlış yere koydum, ikinci oldum ya. Ya adamın ismini görünce koptum ya.
Oğlum nasıl yapıyorlar lan bu?
Yaparsın aslansın kaplansın hadi koçum benim. 7 saniye Hüseyin bak herkes yapıyor ha.
Oğlum fazla arttı.
Ustanın iyisi malzeme arttırırmış, sen rahat ol.
Ha, son, tam 30'da yaptım.
Oy! <laughs> Salise de yok.
Tam 30'da yaptım.
Harbi tam 30 saniye. Ama eler seni eleyebilir ha.
Beni eleyemez.
Ha senin arkandaki adam yanlış yapmış.
Beni eleyemez dostum.
Aa bu niye yanlış yapmış lan? Ana. Hadi bakalım canlar.
Ya yeter yeter.
Oo.
Yeter lan.
Ağlama. Daha yeni yaptık bunu. Becerebiliyorum lan.
Yeter oğlum, oğlum abi yapamadım ki ben geçen sefer.
Beceriksiz. Canlar ezberimde ya. Yani bakmasam bile bunu buraya bakmıyorum zaten.
Bakmasana.
Yaptım. Ne? Neyi yanlış yaptım lan?
Sana soktum.
Lan neyi yanlış yaptım? Hah tamam.
Sana soktum kısaca.
Lan ne alakası var oğlum? Bir yerde bir sıkıntı çıktı. Aynı yere koydum ben bunu ya.
İnşallah elenirsin.
Yok lan ben eğlenmem.
İskif X. Ya o senden sonra iki kişi daha yaptı.
Ağlama işine bak. Sen ilk üçe gir zaten dişimi kıracağım yani. Hop. UCM etrafında kopya çekecek insanı kalmıyor. Üzülüyorum bak.
Ben kopya çekmiyorum da senin etrafında kopya çeken insan var.
Toilet. Oo easy.
Oğlum ben bunu hayatta yapamam.
Çok basit.
Vallahi yapamayacağım ben bunu, yapacak bir şey yok anlık.
Ya bunu yapamayan oyunu bıraksın canlar.
Bırakırım bu arada da yapacak bir şey yok yani, yapamam.
Yani bunu yapamayan harbiden oyunu bıraksın.
Kendimi tanıyorum.
Hop ve bitti. Aa hop tamam. 11.9 salise. Hadi bakalım. Hadi UCM yaptı. Aa yaptı ya. Keşke sonuncu yapsaydı eğlenseydi.
Kudurdun oğlum bir anda ha. Ağzına köpükler çıkıyor şu an. Ne oldu?
Oh, oh,
Bir köpük sesi duyuyorum.
oh.
Lan. Ya benim yanımdaki adam elendi ya. Adam <laughs> haç yapmış tuvalet yapacağını.
Sana saplayacağım inşallah.
Sen ilk üçe gir, o zaman görüşeceğiz. Seninle bir yarışmamız olsun bizim, hadi bakalım. Anam yanımdaki elendi. O Hüseyin etrafında hiç kopya çekecek adam kalmadı, süper.
Senin etrafında kapı çeken adam var. O ne iş?
Bakayım.
Bu ne lan?
Tamam. Tamam canlar, ezberledim.
Bu ne lan? Ben bunu yapamam.
Direkt 2 saniyede tamamlarım ben bunu, hadi bakalım. Tık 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 tık. Canlar hızlı hızlı hemen, hiç vakit kaybetmeden. Şöyle. Hop hop. Bitti. 15 saniye. Ah.
Oğlum 12 tane fazla var lan. Onu ne yapacağım?
<laughs> Hani bir tane iki tane desen anlayacağım da 12 tane nasıl fazla olabilir?
Oğlum yapamadım ya. Patladım galiba. Neyse şu adam eğlenecek. Önündeki adam.
Nereden biliyorsun?
Senin yanında sağındaki adam eğlenecek. Ya da sol çapraz.
Bir de sen eleniyormuşum, koparım.
İmkan ben. Beğenirsem direkt oyundan çıkarım, öyle söyleyeyim sana.
Sağımdaki adam elendi.
Direkt çıkardım yani oyundan. Hak etmedim çünkü eğlenmeyi şu an.
Göreceğiz. Oğlum bu aşırı basit ya.
Ben bunu yapamam. Oğlum ben o merdiveni koyamam.
Oo.
Tanıyorum kendimi.
Adam kaç yıldır Minecraft'ta oynuyor, hala merdiven koymayı beceremedi ya.
Ben o merdiveni koyamıyorum.
Sen hala o merdiveni nasıl koyamıyorsun? Ben onu çözemedim ya.
Ya sana ne be? Aa yeter.
Oğlum sana nesi yok, onu koyabilmen lazım senin artık. Bitti. 12 saniye bile değil ya. 11.7. Ah. Ya Yusuf elenmedi ya.
Ne oldu oğlum? Patladın oğlum bir anda ha?
Ya saymam ben bunu ya.
Ben eğlenmem öyle. Ben eğlenmem öyle kolay kolay.
Hadi bakalım kim kaybetti? Kim elendi acaba? Dur bakayım.
Yağlı yağlı.
Şu. <laughs> Demek yok he. Oh. <laughs> Dayı geldi. Oh.
Aynen öyle geldi. Şey demek yok ha.
Ya.
Ben bunda eğlendim.
Bunu en iyi 9.5 saniyede yapmışım.
Ben bunda eğlendim. Niye biliyor musun? Bunu hızlı, hızlı olan kazanıyor ya. Ben batıracağım burada şimdi, iyi izle.
İnşallah. Ben bunu 9.5 saniyede yapmışım. Bakayım rekorumu kırabilecek miyim? 7 saniye. Oh. Bir şey değil mi? Çok iyi rekor kırdım ha.
15 saniye olan elendi lan. Ya 15 saniye yapınca eğleniyorsun, öyle düşün yani.
Ama aslında bir şey diyeyim mi? Evet ya, birebir aynısını yapması gereksin, doğru. Süreyi en son yapan kaybetsin. Kim elendi? Şu elendi galiba. Aynen. Kaç? Son 4 Yusuf Emir. Yok son 5. Hadi bakalım kamp.
Korkuyorum, yalan söylemeyeyim.
Oo bu basit.
Korkuyorum, yalan söylemeyeyim.
Canlar 2 saniyemi alacak. Bak iyi bak. Hayır. Tamam. Lan. Ha?
Heh, sen elendin. Ben nasıl yapamadım?
Oğlum. Sıkıntı var.
Tamam.
Aa açısı var. Açısı var. Arkasından falan koyman gerekiyor. Farklı yönden koyman gerekiyor. Aa Yusuf Emir elendi.
Elendi. Niye elendim biliyor musun? Kahve bardağını ters koydum.
Ben de öyle yaptım. Ben de yarım saat onunla uğraştım.
Saçma sapan bir iş ya. Elendi ya. Oynamıyorum ben bu oyunu. Elendiğim şeye bak.
Görüşürüz ezik.
Herkes de biliyor ya kahve bardağını.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Herkes de o yüzden oyalandı bayağı bir. Oo dur. 4 kutu 4 elma, tamam. Burada bir şey yok değil mi? Tamam yok. Ya direkt 4 kutu 4 elma. Hemen şöyle. Lan ne ara yaptın? Heh. 5 saniye. 3 saniye mi?
İnşallah elenirsin.
Bir dakika ya. <laughs> O 3 saniyede yapan oğlum.
Bloğu koyma süre 3 saniye olamaz. Sen ne yaptın?
Ne o adamın adı? 2 kişi mi kaldın? Sen elendin mi?
Yok, ben elenmedim.
O adamın adı ne?
Çüksik 22 elendi.
Adamın adı ne? Adı ne diyorum?
Yeni jeton düştü, Allah seni ne etmesin ya.
Nicholas PvP. Oğlum tamam da adam diğeri de 4 saniye yapmış yani. Niye bu kadar?
Oğlum 3 saniyede imkanı yok yapmasının ya. 3 saniyede nereye yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Öndeki adam senden daha hızlı yapıyor bu arada.
Bir defa blok
Arkandaki yavaş da. Arkandaki yavaş da öndeki senden daha hızlı yapıyor.
yaptım.
Aynen. Önündeki Nicholas aynı o adam senden daha hızlı yapıyor bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Nikolas yenecek ya.
Nicholas sana koymak Nikolay.
Nikolay.
<laughs>
<laughs> Ya hayır ya.
Oo.
Şu arkada gelen de ama onu biliyorum da şu an.
Oo. Oo.
Oğlum şu öndekinde makro var.
Nikolay sana Boss round mu?
Abo.
Hayda. A harder build to test your skills diyor. Bakalım Nikolay bunu geçebilecek mi?
Bir şey diyeyim, ben bunu geçemem.
Yoksa koyacak mıyız ona?
Ben bunu geçemem. Bundan da...
Nikolay geçti bile. Oğlum Nikolay'ın hıza bak, şaka mı bu adam?
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Oy. Nikolay var ya seni var ya yatırdı.
Ayıp ediyorsun ama insan <laughs> abisi için böyle konuşmalar.
Nikolay sana var ya öf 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 yani Nikolay. Tebrik ederim Nikolay seni.
Yani şu an canlar.
Kazandın, tebrik ederim. Bence ben öyle olsam şu an bırakmıştım oyunu bu arada. Bilgin olsun. Nikolay'ı tebrik ediyoruz.
Sen bırakabilirsin de ben bırakmam. Onu ne yapacağız?
Nikolay batırdı bu.
Tamam.
<laughs> Nikolay batırdı. Ben söyleyeyim sana.
Şu
Sen kazandın bu arada. Nikolay batırdı.
an particle'dan kazanmaya çalışıyorum biliyor musun?
Nikolay direkt batırdı bu arada ya. Sen kazandın, boş ver.
Harbi mi diyorsun?
Batırdı batırdı adam şu an niye bir şey yapmıyor anlamıyorum onu. Şu an ne yapmaya çalıştığında adam durdu öyle bekliyor. Adam AFK kaldı. İnternete gitti oğlum adamın. Böyle saçmalık mı olur?
İnternete gitmemiştir de.
Oğlum adam bir şey yapmıyor lan. İnternete gitti oğlum. Adam öyle duruyor.
Aa! Easy win! Easy win!
Adamın interneti gitti. Böyle saçmalık mı olur?
<laughs> Koydum mu? Canlar yani birinciliğimin üstüne bir birincilik daha yakışır diye düşünüyorum.
Yapamayacağım. Ben bunu da eğleneceğim ya.
<laughs> Dakika bir gol bir oğlum.
Ya yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum.
İlk round'dan elensene, senle bir dalga geçeyim.
Eğleneceğim de yapamıyorum zaten ben bunu.
Kardeşim ben kendi rekorumu kırmak istiyorum.
Sen anca benim neyse.
Ağlama. O nasıl bir... Bitti. 14 saniye. Sesi de duydun umarım.
Bu iki tane bu ne mesela?
Onlar ana yol. Aşağı koyacaksın onları. Ha aynen. Aynen.
Nereye koyacaktık onu? Ha öyle yataymış. Neyse adam gitti lan direkt.
Oğlum aa o elenmedi ama. O 3 kişi gitti oğlum.
Elenirsem gülerim. Elenirsem çok gülerim. Hah.
Aa lan <laughs> oyundan çıkan adam elendi. Hadi bakalım.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne ya?
Nasıl yapacağım ben bunu?
Bir şey değil mi? Lilipad'i falan da düşün aman diyeyim.
Ben yapamam. Bitti oğlum, ben yapamam bunu.
O da Lilipad de çıktı harbiden içinden az önce. Bir şey değil mi? Yapamıyorsan sadece mantık yürüterek blok koy. Tutuyor.
Ya senden mi öğreneceğiz bu işleri ya?
Tamam doğruymuş canlar bu bak. Bak şu an mesela ben hatırlamıyorum ama tutuyordur diye yapıyorum şu an bak. Ve tutuyor. Bunlar nereye? Buraya değil. Buraya değil.
Nereydi mesela acaba o çitler?
Patladım bir. Ben bir şey elenmiş olabilirim.
Yok. Lilipad'i doğru yere koydun mu?
Evet.
Bir şey diyeyim bence senin...
Yani şu adam ya. Şu adam gitti.
Evet.
Şu adam gitti.
O eğlenecek. Lan.
Bu daha da kötü yapmış.
Bir an çok korktum senin o tarafa dönünce. <clears throat> O easy.
Easy peasy lemon squeezy mi? Öyle miydi o?
Fazla easy yani. Hemen canlar bakırımızı koyarak başlıyoruz. Demir. Bitti. Bitti oğlum.
Aynen.
Ha.
Bu sana kolum girsin.
Ya oğlum çok hızlı yapmışım ya. Of. Çok hızlı.
Çok hızlı mı yapmışsın? 8.8 yaptım ben.
Bana ne?
Tam sen 9.8'sin.
Ya bakırı yanlış koymuşum.
Rütbeni bil. Herkes rütbesini bilecek.
Oğlum bir şey diyeyim mi? İlk üçe kalamasan ben seninle o zaman görüşeceğim. Sen o ilk üçe kalama, artistik şov yap.
Vallahi kalıp kalmamak, vallahi kalıp kalmamak gram umurumda değil.
<clears throat>
Öyle söyleyeyim sana. Bu ne lan?
Oğlum bu çok basit.
Nasıl basit?
Çimenlerin yerini unutacak kesin bu sığır. Canlar önce çiçeklerimizi koyalım. Sonra bunları, sonra bunları, sonra bunları. Bitti. 6 saniye. Sen 6 saniye daha video çekemiyorsun.
Ne diyorsun ya?
<clears throat> Şimdi tek tek çimenleri dene. Oğlum bana bakacaksın, koyunca zaten particle çıkıyor.
Nasıl ya oğlum, nasıl bitmedi?
Ben neyi yanlış yaptım acaba? Çiçeği yanlış koymuşsun.
Doğru çiçek.
Bir çiçekle çimen yanlış yerde.
Nerede lan çiçek?
En alt köşede.
Ha.
Dedim.
Çiçek şey ha. Neyse elenmedim.
Bu arada tek yapamayan sensin.
Hayır oğlum.
Evet sensin.
Ben miyim?
Galiba bilmiyorum, salladım şu an. Lütfen elensin.
Yok değilim ya. Değilim.
Ya.
Goodbye diyor çünkü yazmadan önce goodbye diyor, anlıyorsun.
Ha, direkt anlıyorsun kaybettiğini.
Tabii tabii.
Bakalım. Tık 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 tık.
Bu ne oğlum?
Tamam, easy. Bunu yaptım.
Ben bunu yapamam.
Bunu da yaptım. Şimdi canlar hemen hızlı hızlı. Tamam tamam. Yapamadım galiba. Çok emin değilim. Bir şey diyeyim mi? Yapamadım. Tamam.
Sapladım gençim sana var ya. Sana koydum oğlum. Rrr, hadi. Ya yaptı ya.
Tamam 26 saniye yaptım.
Ama. Unut dertleri aman.
Şey diyeyim, bunu yenmem lazım. Yani Yusuf Emir'i kazandırtmamam lazım bu el. Son 4'e kaldık Yusuf Emir. Hadi ilk 3'ü oynuyoruz. Hadi ilk 3'ü oynuyoruz.
Ben ilk dörde girmek benim amacımdı. Yeter. Yeter gari.
O nasıl bir amaç oğlum?
Ya Village nasıl yapayım ben bunu ya? Oh.
Bu çok basit ama ya Yusuf Emir ya. O kadar da abartma.
Yapamam. Kes sesini, yapamam dedim sana.
Vay beceriksiz.
Anlasana.
Vay beceriksiz. Canlar hemen şunları koyalım. Zemini. Aha. Ayva yedim bir yerde. Bir yerde ayva yedim.
Neredeydin ayvayı?
Dur. Şu an bir sıkıntım var. Tamam. Tamam. Tamam.
Patladım.
Ben de bir şey değil mi sen? Sen de 200 vs atıyorsun şu an.
Hayır, şu eğlenecek. Şu eğlendi oğlum. Şuna bak.
Aa evet, ilk 3.
Kolay, basitti. Acaba keşke puan yazsa da mesela sana koyup koymadığımı öğrensem keşke.
Evet, o yönden puan olsa güzel olurdu.
Lan adam gitti.
Olsa olsa her türlü o elendi.
Ha.
Round'un ortasına giderse o eğleniyor.
Korktum ben. O adam gidince korktum anlık.
İlk 3. Oo bu çok basit ya. 1 2 tık tık bitti.
Oğlum ben bunları yapamıyorum. Bu ağaçları koyana kadar yap.
Yatay koymana gerek yok doğru hatırlıyorsam. Çok yatay koymana gerek varmış.
Dedim sana oğlum.
Hayır. Hayır.
Aa, eğlendi.
Şakasın.
<laughs> Sonra kolum girdi sana işte bu.
Mantarı yanlış koydum.
Hayır ya.
Eledim tamam. Ben şu an direkt oyundan bile çıkabilirim.
Hayır ya.
O derece mutluyum. Kardeşime maçı salacağım. Kim bunun adı? Noxil 177 izliyorsan selam.
Hayır. Yusuf hayır.
Ben sen... Hadi bas git oradan. 177 selam olsun sana. Sana maçı saldım. Bu ne oğlum? Bunu zaten hayatta yapamam ki ben.
Hüseyin hadi yaparsın hadi Hüseyin.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bunu nasıl yapayım?
Hüseyin yaparsın.
Manyak mısın sen?
Bak bu boss. Hadi. Yaptı koçum. Hadi.
Oğlum yapamam ki.
Işınlandım seni izliyorum hadi. Hadi. Üstünde ağır baskı var şu an. Herkes seni izliyor hadi.
Oğlum bu ne lan?
Hadi Yusuf Emir yaparsın hadi. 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 Vay elinin ayarına tüküreyim hadi.
Ya ne diyorsun ya? Bir sus.
Noxy şu an makina gibi makina. Hadi. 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 30 saniye Hüseyin hadi adam yapıyor hadi.
Yapsın abi, ben zaten çok umurumda değil ki benim şu an.
Hüseyin hızlı ol hadi. Hadi bir blok. Lan daha ne var?
Ha ne bir bloğu?
Hadi. Hadi. Şu an sallıyor Yusuf Emir.
Oğlum, oğlum bu kürsü neredeydi?
Oo. <laughs> Yemin ediyorum ikisinin de birbirinden farklı yaptığı yapı şu an var. Hadi. 2 1. O son hareket olmadı.
Galiba ben kaybettim.
O son hareket olmadı.
Olsun canım sağ olsun. Tebrik ediyorum kendimi. Buraya kadar geldim. Yunus Epey canım sağ olsun.
Kim kazandı?
Canım sağ olsun. Canım sağ olsun.
Hadi.
Bay bay.
Hadi be. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. <laughs> Of of.